Birinci soruda doğa filozoflarından element kavramını ilk kez ortaya koyan filozof sorulmuştur. Dört elementten bahseden ve element kavramını ilk kez ortaya koyan filozofumuz Empedokles'tir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soruda parçadan hareketle doğru bilgiye nasıl ulaşabileceğimiz sorulmuştur. Parçaya baktığımızda parçada felsefede bilmeyenlerin bir mağara içinde tutuklara, tutuklulara benzetildiğini ve bu tutukluların mağara duvarına yansıyan dışarıdaki insanların nesnelerinin gölgeleriyle yetindiklerini, aynı zamanda tutukluların gerçek saydıkları bu gölgelerle tüm gerçekliğin görüntülerden ibaret olduklarını sandıklarını görüyoruz. Ama mağara dışındaki nesnelerin idealar evrenine ve duvara vuran gölgelerin ise duyular evrenini temsil ettiğini görüyoruz. Bu halde parçada doğru bilgiye nasıl ulaşabiliriz? İdeaların bulunduğu kavramlara ulaşırsak doğru bilgiye de ulaşmış oluruz. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda parçadan hareketle hangisine ulaşabileceğimiz sorulmuştur. Parçada Platon'un mağara benzetmesini açıklamıştır. Buradan hareketle gerçek varlığa genelleme yoluyla ve kavramlardaki idea aracılığıyla ulaştığını söyleyebiliriz. Bu yüzden gerçek varlık ideadır diyebiliriz ve doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda antik çağdaki doğa filozoflarının ilk madde, evreni oluşturan ilk ilkenin hangisiyle adlandırıldığı sorulmuştur. İlk maddemiz doğa filozofları tarafından arke kelimesiyle adlandırılmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soruda aşağıdakilerden hangisinin paragraftan yola çıkarak ileri sürülebilecek bir yargı olmadığı sorulmuştur. Paragrafa baktığımızda Antik Yunan'ın düşünce dünyasını irdelediğini ve yapılan bütün eksikliklerin varlığını anlama çabasından doğduğunu ve doğa karşısında başlangıçta hayrete düşen Yunanlıların kısa bir süre sonra doğayı izlemeleri gerektiğinde ve izlediklerinde de doğada bir düzenlilik olduğunu fark ettiklerini görüyoruz. Düzenliliğin algısı bilgi için bir ön koşuldur ve Yunanlıların düşünce tarihinde seçkin bir yer edinmelerinin de nedeni doğaya ciddi bir biçimde bakmış olmaları ve doğada arayışlar içerisinde olmalarıdır.
Ve dünyada doğanın bazı şeylerde değişiklik gösterdiğini ve ona göre bir düzenliliğin yinelendiğinden bahsedildiğinden dolayı parçadan yola çıkarak Antik Yunan felsefesinde genel bir anlayışın doğanın sürekli değişen yapısı nedeniyle kesin ve tam bilgisine ulaşamayacağına buradan ulaşamayız. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yedinci soruda bu düşüncenin aşağıdakilerden hangisinin inkarı durumunda olduğu sorulmuştur. Tuzun tadın her zaman tuzlu olduğuna dair, ateşin her zaman yandığına dair gözlemlerin bize öznel bir kesinliğe götürdüğüne, fakat bu bize nesnenin gerçek doğasına dair herhangi bir iddiada bulunma hakkı vermediğini gösteriyor. O halde burada mutlak bir bilginin yok olduğundan bahsediyor ve mutlak bilgi vardır'ı inkar ediyor. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sekizinci soruda şemadan hareketle yukarıda temsil edilen ideal devletle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşabileceğimiz sorulmuştur. Burada akıllı yöneticiler ve filozoflar oluşturuyor. Cesareti koruyucular ve askerler oluşturuyor. İştahı ise üreticilerle çiftçiler oluşturuyor. O halde burada Platon'un şemasıyla insan arasında bir benzerlik olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden de D seçeneğine ulaşabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruda Platon'un görüşlerinden hareketle hangisinin eleştirildiği sorulmuştur. Platon görüşlerinde bilinebilir olanların var olduklarını, var olan olmayanların da bilinemeyeceklerinden bahseder ve var olmayan hakkında hiçbir biçimde bilgi ortaya konamaz der. Buradan hareketle bir bilginin olabileceğini bahseder. Ve burada da nihilizm, yani hiçbir şeyi kabul etmeyen, hiçbir şey yoktur diyen Gorgias'ın görüşünü eleştirmektedir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. onuncu soruda Sokrates'in görüşlerinden hareketle erdemli yaşamın temelinde neyin savunulduğu sorulmuştur. Parçaya baktığımızda parçada Sokrates'in Kendisini sağlayacak olan erdemin ruhla özdeş olduğunu, onun da akıl ve kişinin sağladığı doğru bilgiyle mümkün olabileceğinden bahseder. Bu yüzden insanı doğru eyleme götüren şeyin doğru bilgi olduğunu parçanın temelinde savunmuştur. Bu yüzden D seçeneği bizim doğru seçeneğimizdir.